Jazz Ata'nın Avrupa yakası ile ilgili şahane bir sözü var. Şimdi burada tam metni okuyayım istiyorum ama Hı. Hepimiz için kırılma noktası diyor Avrupa Doğru. yakası için. Ya gerçekten öyle. Şimdi düşünüyorum ben Engin Günaydın, Ata Demirer, için. sen tabii ki Hı, e, peker Açıkalın, tabii. Tolga, Tolga Çevik, e, o kadar çok isim var ki yani Avrupa yakasıyla bunların hepsi evet. tabii kendi şeyleri, kariyerleri olan insanlar ama tabii. Avrupa yakasından sonrası bambaşka bir şey hepsi evet. için. Yani açıkçası Avrupa Yakası o kadar düşük profilli ve ümitsiz bir proje olarak başladı ki. Hadi canım. Valla ben yazdım ilk üç bölümü. Böyle e, plato film sen bize bir dizi yaz filan demişti laf arasında Sinan Çetin. Ben de aa yazayım dedim. Ve yazdım. Sonra Sinan da unutmuş onu söylediğini. Ha dizi mi yazdın öyle mi? Ha biz dizi mi yapıyoruz filan dedi. İşte Hakan Algül geldi, Atilla Aslan geldi uygulayıcı yapımcımız filan. Kanala götürdük ben o arada gag yapıyorum ATV'ye. ATV baktı dedi ki Gülse sana söylemeyi de kıyamıyoruz ama bunu kimse seyretmez. Çakamı mı yapıyorsun dedi ya? Dedi ki çok AB grubu bir iş. Çok tatlı biz seyrederiz ama seyircimiz bunu seyretmez. Bizde sert baba isterler, acı çeken anne isterler. Sen böyle Nişantaşı'nda oturan derli toplu bir aile yazmışsın. Yani neyi seyredecekler burada filan. Ben de yırtınıyorum ya ben senaryo yazmayı biliyorum. Okulunda okudum. İki kardeşin çatışması bak abi kardeş seyretmiyorlar mı böyle şeyleri filan. Dediler ki senin güzel hatırın için. Gag'ı çok seviyoruz. 7-8 bölüm gidelim bakalım. Zaten yaz gelecek. Zaten bütçe de o kadar ufaktı ki. Yani o arada yine böyle bir kriz durumları vardı ülkede. 2002 bu. 2003, 2003 2004. Yani o böyle 2001 krizinden hala çok çıkılmamış bir dönem ve küçük bütçeli işler tercih ediliyor. Bütçemiz de o kadar küçüktü ki yani. Komik bir bütçeye Avrupa yakası. dediler ki hadi senin güzel hatırın için koyalım bakalım belki seyreden olur filan. Hemen birinci olduk biz birinci bölümden. Yani kanal da şaşırdı. Ben reyting bakmaya bile bilmiyordum. Dedim ki güzel mi reytingler? Birinci oldunuz filan dediler. Aa çok güzel çok güzel filan dedim. Ee, ikinci bölüm düştü reyting. Dedim ki aa bak haklılarmış. Meğer milli maç varmış o gün. Aynı saatte. <laughs> Üçüncü bölüm yine birinci oldu. Sonra hiç AB grubunda ikinci olmadık bir daha. Mesela Avrupa Yakası yaz yazıldığı zaman, işte o 160 dakikalara çıkıldığı zaman bir bölüm mesela ne kadar sürede çıkıyordu? Ee, Avrupa Yakası hiçbir zaman 160 dakikaya çıkmadı. <laughs> Özür dilerim ben ee, yanlışım. Galiba Avrupa Yakası'nı biz şöyle bir şey hatırlıyorum. Ee, 42-43 dakika başladık. Bir bölümü ben 52 sayfa yazmışım. Hakan Ağgül dedi ki yönetmenimiz. Gülseydi biz bunu çekemeyiz. Biz dedi bu, bu böyle çekilebilir bir şey. Bir de dedi seyirci bunu seyretmez çok uzun bu dedi. Bir sayfa Aa, attık. 50 dakika. El, çok i̇nanılmaz 53 bir şey. sayfadan bir 3-4 sayfa attık. Bir 48'i filan e, indirdik. Yine de aslında Kaç uzun. Dakika demek bu 53 sayfa? İşte 57 dakika falan herhalde Vay yani be. jeneriklerle meneriklerle. En son şöyle bir şey hatırlıyorum, bir 100. bölüm yaptık biz Avrupa yakasına, 90 dakikaydı özel bölüm, çok uzun. Nil Kara, İbrahim İbrahimgiller şarkılar söylüyor, şunlar oluyor, bun, olaylar, konuklar, monuklar, 90 dakika. Birbirimize dedik ki arkadaşlar, Türk televizyon tarihinin en uzun bölümünü yaptık, farkında mısınız? Artık bunun üzerine çıkılamaz minutajında. 90 dakikaya dedik. değil mi? Evet, sonra galiba 105, 110 gibi bir yerde bitirdik Avrupa yakasını yani final yaptık. Yalan dünyaya bir 90 dakika başladım. O da hemen bir uzayı verdi. O dönem diziler hemen bir uzadı. Ee, sonrasını hatırlamıyorum zaten. Ben tahmin elbette kal ve su falan derken öyle bir baktım. Ben, abim yaşım büyümüş, yaşlanıyorum falan öyle bir şeyler oldu. Ne kadar sürede çıkıyor bir bölüm? Onu sordum ben sana. Ee, şimdi bir maksimum maksimum bir buçuk gün ben sete gidiyordum. Öyle bir kıyak yapıyorlardı bana. Evet. 3 ee, günde çekiliyordu e, bazen Yalan Dünya 4 günde çekiliyordu Avrupa Yakası 3 gündü galiba ee, Jet Sosyete 4 gündü beni bir güne toplamaya çalışıyorlardı ama Jet Sosyete de bir gizem bir şekilde sevildiği için benim oynadığım o diştek eski manken karakter kadın i̇şte. e, orada bazen iki gün gitmek durumunda kalıyordum dolayısıyla 5 beş, beş buçuk günde e, yazıp vermem gerekiyordu. Aksattığımda oldu Jet Sosyete'de. Aksadı da çünkü bitmiyor senaryo. Ben yani seni yıllar önce... olarak elimin hızı bitmiyor falan. Şey aradığımda çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Gülse biz bir kafa dergisine Burhan Altıntop kapağı yapmak istiyoruz. <laughs> hatırlıyorum. Güzel fikir yapın falan filan dedim. Dedim ki işte sen bir yaz. Hani Engin Günaydın'dan da rica edelim o da yazsın. Evet. Şahane şeyler yazdınız. Çok güzel bir Bizim için de şey, çok önemli bir şey. Biz ilk kez böyle bir hani bir dizi karakteri falan o dönem yani daha yeni başlıyoruz. Olur mu Burhan Alt topması diye düşünüp yaptık ha. ve sizin desteğinizle de yaptık sağ olun. Estağfurullah. Bir haftada bitti o dergi. Yani 50 bin tane Öyleymiş. bastık bir haftada bitti. Sonra üstten işte yıllar geçti. Ee, geçen sene, ya yani ne geçen senesi bu sene. Bu sene bizim okuyucularımız dediler Yaz başı mıydı? Tabii tabii yaz başı. Evet. Dediler ki kafanın koleksiyonelleri var. Ya bizde bütün sayılar var fakat Burhan Altı Top sayısı yok bizde dediler. Yok satmış. Çünkü o bir hafta içinde bitti. Biz de basmıyoruz prensip olarak ikinci şeyi baskıyı koleksiyon olsun diye. Bir daha çıkarın dediler. Hı hı. Aramızda konuştuk işte arkadaşlar Ayça, Mert falan dedik ya ne yapalım? Dediler ki bir daha bir Burhan Altı Top kapağı yapalım bu kadar talep var. Dedik ben bir Gülse'ye sorayım izin alayım yani o yazıları bir daha kullanacağız. Yine bir haftada bitti dergi. Aynı dergi değil mi? Evet. evet. İkinci sayı. Yani başka bir kapakla ya, yaptık. Tekrar evet. yayın gibi Tabii. bir şey Aynı aslında. Aynı yazılar kapağı değiştirdik. Ha, kapağı yani Burhan'ın bu sefer balkondaki o ben aslında yoğun var ya, <laughs> ya. Bu sefer onu yaptık yani. <laughs> ya ben herhalde tüm zamanlarda yani Türkiye'de yapılan diziler arasında bu kadar beğenilmiş, izleyici tarafından içselleştirilmiş bir karakter olup olmadığını kendim deneyimledim. Yani bizim dergi tarafı deneyimledim. Doğru olabilir. Evet. Hiç aklımdan geçmedim mesela. Ya bu Burhan Altıntop acayip bir şey oldu. Ee, bir de buna bir şey yapayım geçmedi mi? Vallahi yani yapılabilirdi çok da tabii ki talep olduğunda tahmin edebiliyorsun hem seyirciden ki buna çok müteşekkirim. Gözlemliyorum ederim. yaşadım ben bunu tahmin hem etmiyorum. Hem de yani yapımcılardan kanallardan sinema yapımcılarından vesaire vesaire. Ee, bu konuştuk da bunu enginle defalarca ve her seferinde şu noktaya geldik ya biz buna doyduk. Bizi hmm. artık çok heyecanlandırmıyor. En azından o dönem için özellikle öyleydi. O kadar çok hikaye yazdım ki ben Burhan Altın Topa. Aslında Avrupa yakası da devam edebilirdi öyle düşünseydik. Avrupa yakası niye bitti? Yani Avrupa siz tamam biz bitirdik. Hmm. Yani 6. sezondu 190. bölümde bitti. Ben dedim ki benim artık Burhan Altın Topa aslıya şuna buna yazabileceğim bir hikaye bence kalmadı. E, Engin artık çok yorulmuştu. Ben çok yorulmuştum. E, kana Ve hala birinci oluyorduk. Kanal ne diyeceğini şaşırdı sağ olsunlar çok ısrar ettiler vesaire ama e, yapmak istediğimiz başka işler vardı artık. Hmm. Yoksa sonsuza kadar sürebilirdi Avrupa yakası ama 190 bölüm şanıyla şerefiyle bitirmek bizi daha mutlu edecekti. Belki devam etseydik eski hevesimiz olmayacaktı eski kalite olmayacaktı dolayısıyla e, daha heyecansız çalışacaktık filan. E bu işi de onun için yapmıyoruz ki biz. Yoksa memur olurduk. Ee, yani başka hikayeler anlatmak için e, yapıyoruz. Ve yani hevesli olduğumuz şeyleri yazabiliyoruz ve oynayabiliyoruz. Onun için de hiç düşünmedik. Yoksa Burhan Altın Top'un filmi de olurdu 25 tane falan. Ben bugün Atay'la konuştum. Ee, Hı -hı. Onun da bu arada e, Ocak'ta geliyor evet, filmi. Ocak'ta o da Disney, onun da, da Bursa Bülbülü Disney evet, Plus'ta. Evet önümüzdeki ay Atay'ı da burada konuk edecek.